Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. sekizinci sınıf T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimize devam ediyoruz. Bu videoda neler göreceğiz Vecihe Hocam?
Evet, bu videoda yine ikinci ünitemizin ikinci konusu Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaşa giriş sebepleri, savaştığı cepheleri e, değinip sonlandıracağız. Osmanlı Devleti'nin savaşa giriş sebepleri. Şimdi Birinci Dünya Savaşı çıktığı anda aslında bir bakıyor Osmanlı Devleti bakıyor. Ee, bir yandan İtilaf Devletleri var, bir yandan da İttifak Devletleri var. İtilaf Devletlerinde İngiltere, Fransa, Rusya gibi güçlü devletler varken İttifak Devletlerinde de Almanya, Avusturya, Macaristan gibi e, onlar kadar güçlü olmayan devlet var.
Hı hı.
Şimdi ilk etapta Osmanlı Evet, Osmanlı Devleti'nin ilk yaptığı şey aslında e, İngiltere ve Fransa'ya yanaşmak.
Daha tarafsız şu anda.
Zaten e, onlar güçlü ve onların yanında savaşması belki bu topraklarımı tekrardan, kaybettiğim toprakları tekrardan kazanabilirim düşüncesiyle e, Fransa'ya ve İngiltere'ye yanaşıyor.
Hı hı.
Fakat evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Uymuyor.
<laughs> İngiltere ve Fransa onu yanlarında istemiyorlar Osmanlı Devleti'ne, hayır diyorlar. Peki istememelerinin sebebi ne olabilir diye baktığımızda,
Hayır, biz sana karşı savaşacağız, seni de alacağız.
evet, <laughs> biz yani aramızda İngiltere ile, Fransa ile, Rusya ile <laughs> bölüştük.
<laughs> Seni bölüştük.
<laughs> Evet, aralarında bir gizli anlaşma yapıyorlar ve Osmanlı topraklarını paylaşıyorlar. Bunlar zaten kendi aralarında.
Hı hı.
Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin onların yanında savaşa girmesi onlar için iyi bir şey değil. Ve Osmanlı Devleti bakıyor ki İngiltere ve Fransa onu istemiyor. Bir yalnızlık yaşıyor. Aslında bu siyasi yalnızlıktan da kurtulması gerekiyor Osmanlı Devleti'nin.
Hı hı.
Ve o yüzden tarafsızlığını ilan ediyor. Tarafsızlığını ilan ettikten sonra, tarafsız diyoruz. E, tarafsızlığını ilan ettikten sonra boğazları kapatıyor. Boğazları kapatması demek yani itilaf devletleri birbirlerine yardım götürememeleri demek aslında.
Hı hı.
Ve tek taraflı olarak da kapitülasyonları kaldırıyor. Kapitülasyon ayrıcalıkta arkadaşlar, kapitülasyonları kaldırıyor.
Ayrıcalık.
Ee, şimdi bakalım savaşa giriş sebeplerine. Kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Kapitülasyonları kaldırıp ekonomik olarak bir rahatlamak istiyor. Siyasi yalnızlıktan kurtulamak, kurtulmak istemesi, Enver Paşa'nın, gördüğünüz bu amcamızın Alman hayranlığı ve savaşı kazanacağına inanması. E tabi Osmanlı Devleti'nde o dönemde bir Alman hayranlığı da var.
Hı hı.
İşte Almanların e, çok iyi iş çıkardığını, çok e, daha ileri bir toplum olduğunu, daha geliştiklerini, teknolojik ve bilim açısından daha geliştiğini düşünüyorlar. Peki Almanya'nın Osmanlı'yı savaşa sokma sebepleri nelerdir? Bir kere halifelik gücü var. Halifelik nedir? Hemen onu hatırlayalım.
Halifelik aslında İslam, İslam'ın, İslamiyet'in koruyuculuğunu üstlenmek demek. Yani halifeliği elinde bulunduran, halifelik makamını elinde bulunduran bir devlet İslam devletlerine de hükmedebilir demek oluyor. Yani Orta Doğu'daki İslam devletlerine hükmetmekten bahsediyoruz. Evet, Osmanlı'nın halifelik gücünü kullanması demek, yani Orta Doğu'ya da söz geçirmesi demektir.
Hı hı.
O yüzden Osmanlı bu anlamda Almanya için önemli. Osmanlı ile yeni cepheler açıp savaş yükünü hafifletmek. Yani yukarıda Avrupa'da sadece İngiltere ile Fransa ile savaşacakken İngiltere ve Fransa'yı biraz daha aklını bulandırıp daha aşağılara, güneye çekmeye çalışıyor yeni cephe açarak.
Hı hı.
Yani gücü dağıtıyor aslında. Osmanlı'nın boğazlar ve jeopolitik konumundan yararlanmak. İki tane boğazımız var, İstanbul ve Çanakkale. Buradan e, ne yaparız biz İstanbul ve Çanakkale ile? Ege ile e, Akdeniz'den, özür dilerim, boğazlar yoluyla Karadeniz'e gideriz, değil mi?
Hı hı.
Yani Rusya bu şekilde aşağılara inebilir, Akdeniz'e inebilir, boğazlar üzerinden inebilir. Dolayısıyla Akdeniz'den gelen Fransız ve İngiliz yardımları Rusya'ya ulaşabilir. Ama boğazları Osmanlı eğer bu savaşa girerse boğazlar Almanya'nın yanında olacağı için e, İngiltere ve Fransa Rusya'ya yardım götüremeyecek. Osmanlı'nın insan gücünden faydalanmak, e, şu an nasılsa o zaman da öyleyiz, kalabalığız. E, Osmanlı'nın insan gücünden demek, yani ordu gücünden, asker gücünden, evet, yararlanmak.
Kalabalık olalım. Hı hı.
Osmanlı'nın yardımıyla İngiliz sömürgelerine giden yolları kesmek. Osmanlı orada bir set oluşturursa hem doğudaki İngilizlerin hem doğudaki hem de Orta Doğu'daki e, sömürgelerini engellemiş olacak. Dolayısıyla Almanya'nın aslına bakarsan, evet,
Oldukça avantajlı Almanya'nın Osmanlı'yı yanına çekmesi, çekmek istemesi.
evet peki Osmanlı Devleti savaşa nasıl giriyor? Şimdi İngilizlere ait Mısır limanlarını bombalayan ve İngilizlerden kaçan Goben ve Breslau adlı iki tane Alman gemimiz var. Bunlar hemen Çanakkale önlerinde Osmanlı'ya sığınıyor. E, şimdi şöyle bir durum olmuştu. Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etmişti, değil mi?
Hı hı.
Boğazları da kapatmıştı. E, nasıl olacak şimdi Goben ve Breslau gemileri Osmanlı'ya sığınırsa? Hemen ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne yapıyorlar?
Yavuz ve Midilli olarak isimlerini değiştiriyor. Bayraklarını da hemen Osmanlı bayrağı koyuyor.
Hmm.
Dolayısıyla diyorlar ki biz bunları diyor satın aldık. Bunu e, diğer bu gemileri satın aldığını diğer devletlere de duyuruyor ki e, her, herhangi bir e, kötü bir durumla karşılaşmasın. Fakat bu gemiler Karadeniz'deki Rus limanları olan bugünkü Ukrayna sınırlarında Odessa ve Sivastopol'u bombalıyor. E şimdi e, Osmanlı bayrağı çekili gemilerde ve isimli de Yavuz ve Midilli olunca e, karşıdan da Osmanlı gemilerinin bombalandığını da varsayarsak buradan ne nasıl bir çıkarım yaparız Ruslara?
Savaşa girmiş oluyor aslında.
Evet, Ruslar Osmanlı'ya savaş açmış. Osmanlı Ruslara savaş açmış gibi duruyor.
Evet,
Ve hemen Ruslar zaten Osmanlı'ya savaş açınca Osmanlı da Birinci Dünya Savaşı'na girmiş bulunuyor.
girmiş oldu.
Evet, bununla ilgili bazı önemli notlarımız var. Savaş boyunca itilaf devletlerinin sayısı otuzu bulurken ittifak devletlerinin sayısı sadece beş. Savaşa en son dahil olan devletler itilaflarda Yunanistan, ittifaklarda da Bulgaristan oldu. Bunlar demirbaş bilgilerdir arkadaşlar. Dikkat edin, hatta not bile alabilirsiniz.
Evet.
Ee, son, sorularda bazen gelebiliyor çünkü. Birinci Dünya Savaşı'nda saf değiştiren devlet İtalya'dır. Savaşa ittifakların safında başlamış. Kendisine yeni topraklar vaat edilince de itilafların tarafına geçmiştir İtalya. Evet, A B D savaşa girince savaşın seyri değişiyor. Çünkü Woodrow Wilson ilkeleri yayınlıyor ve savaşın süresi kısalıyor aslında. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk çekilen itilaf devleti de Japonya'dır. Birinci Dünya Savaşı'nda en son giren ve ilk çıkan devlet, ittifak devleti de Bulgaristan'dır. En son katılan devlet de Yunanistan'dır Birinci Dünya Savaşı'na. Ve Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelere biraz göz atalım. Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi, Kanal cephesi, e, Suriye, Irak, Hicaz, Yemen cepheleri, yine yardımcı kuvvetler gönderdiği Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri olmak üzere bu cephelerde
Gerçekten Dünya Savaşı ve çok geniş bir alan.
evet oldukça geniş bir alana yayılmış. Zaten o yüzden de dünyayı etkilediği için Dünya Savaşı diyoruz. Taarruz yani saldırı cephelerimiz hangisi? Kafkas yani Doğu, Kanal diğer bir adıyla Süveyş cepheleri.
Süveyş.
Savunma yani korunmaya geçtiğimiz cepheler Çanakkale, İran, Irak ya da Basra diye de geçebilir. Suriye, Filistin. Müttefiklerimize yardım ettiğimiz cepheler Galiçya, Romanya, Makedonya. Yani buraya asker gönderiyoruz aslında. Şimdi tek tek bakalım. Kafkas cephesi. Kafkas cephesi nasıl açılıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz daha demin bahsettiğim gibi Yavuz ve Midilli burada Sivastopol ve Odessa limanlarını bombalayınca e, Rusya bu noktalardan e, toprak e, sınırı olduğu için Osmanlı ile bu noktalardan savaş ilan ediyor Osmanlı Devleti'ne. Amacı Rusların ele geçirdiği Kars, Ardahan, Batum'u geri almak, bütün Türkleri tek bir devlet altında toplamak. Pantürkizm diyoruz buna. Ve Bakü petrollerine, Azerbaycan'da burası, petrollerine ulaşmak.
Hı hı hı.
Türklerin amacı bu. Ee, Enver Paşa var, kahramanımız Enver Paşa <laughs> bu savaşta. Ee, Kars, Ardahan, Batum biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında Ruslara verilmişti. Ve o günden beri de aslında bu noktalar elimizde değildi. Bunları geri almak istiyoruz ve bu yolla da Türkleri, Orta Asya'daki Türklere ulaşıp Türkleri tek bir çatı altında e, buluşturmak istiyoruz.
Toplamak istiyoruz.
Ve Bakü petrol, petrolleri bu dönemde çok önemli. Sonuç olarak baktığımızda Enver Paşa'nın bir Sarıkamış harekatı var, taarruzu var. Başarısızlıkla sonuçlanıyor maalesef. doksan bin askerimiz şehit düşüyor. Donarak e, ölüyorlar. Bu acı bir olay aslında. E, tabii o dönemin şartları biraz daha sıkıntılı. Bugünkü gibi değil. Elde avuçta yok. Halk aç durumda ve e, çetin süren, çok sert geçen bir kış şartı var arkadaşlar.
Eksi kırklara kadar geçiyor, e, geçebiliyor yani hava, hava durumu. doksan bin askerimiz şehit oluyor ve bin dokuz yüz on beş yılında, evet çok üzücü, bin dokuz yüz on beş yılında Tehcir Kanunu'yla Ermeniler Suriye'ye göç ettiriliyor.
Çok yüksek bir rakam ya, çok üzücü.
Mustafa Kemal ise bu cephede e, atadı, atanınca da Muş ve Bitlis'i geri alıyor. En büyük çıkar zaten şudur e, Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'in geri alınması. Peki Tehcir Kanunu evet çıkartılıyor ama bu neden çıkartılıyor? Şimdi bu bölgede Doğu Anadolu'da özellikle e, Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Amaç aslında piyon. Piyon olarak kullanıyorlar Ermenileri. Kimler kullanıyor? Ruslar ve İngilizler.
Hı hı.
Buradaki Ermeni halkı örgütleyip çeteler kurduruyorlar ve Türk köylerine baskın yaptırıyorlar. Huzursuzluk çıkartıyorlar. Ve bu huzursuzluk neticesinde de Osmanlı Devleti diyor ki ben diyor buradaki Ermenileri şu savaş e, süresince geçici olarak Suriye'ye göç ettireyim. Ve bunlar bu göç sırasında tabii ki ölenler oluyor. Maalesef bazen bu e, olayı yanlış yorumlayabiliyor insanlar ama sadece bir göç hareke- hareketidir arkadaşlar. Peki bu savaşın önemi nedir? Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda toprak kazandığı tek cephedir. Yani Osmanlı'da açılan ilk cephe oluyor. Bu e, Kafkas cephesi ve e, toprak kazandığı da tek cephedir.
Tek cephe oluyor.
Tehcire biraz daha e, değinelim. Zorunlu göç demek. Rusların desteklediği Ermenilerin çeteler kurup Doğu Anadolu'da Türk halkına katliamlar yapması sonucunda yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte bir kanun çıkartılıyor. Buna Tehcir Kanunu deniliyor. Doğu Anadolu'da yaşayan halkın güvenliğini sağlamak için Ermeniler Doğu Anadolu'dan Suriye'ye göç ettiriliyor. Evet.
Ve başka bir cephe.
Kanal cephesi. Kanal cephesi derken Süveyş Kanalı. Peki bu noktada kimin sömürgesi vardı? İngilizlerin sömürgesi vardı. Demek ki İngilizlerle biraz muhatap olacağız. Amaç Almanya'nın isteğiyle açılmış olup Süveyş Kanalı ele geçirilerek İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantılarını kesmek ve Mısır'ı da İngilizlerden geri almak. Mısır zaten eskiden Osmanlı toplumuydu, toprağıydı.
Hı hı.
Ee, ben zaten ne biliyorum? Almanya'nın İngiltere'nin hakim olduğu yerlerde gözünün olduğunu biliyorum. Burada açılması zaten muhtemel bir şeydi. Sonucu başarısız oldu çünkü İngilizler Arapların arasında milliyetçilik duygusu yayınca Araplar da Osmanlı'ya karşı savaştılar ve Suriye, Filistin, Ürdün, Hicaz, Sina gibi yerler kaybedildi.
Kaybedildi.
Evet. Ve geldim Çanakkale'ye. Çanakkale aslında bir deniz savaşı olarak görüyoruz biz bunu. Ee, buradaki biz İngiltere ve Fransa ile savaşıyoruz. Peki bu cephenin açılmasındaki amaç nedir? Bir kere burası arkadaşlar bu harita Çanakkale'yi resmeden bir harita. Bu boğaz Çanakkale Boğazı. Burada da İstanbul Boğazı. Yukarı doğru gittiğimizde de İstanbul Boğazı var. Peki buradan gelen İngilizler ve Fransızlar bu boğaz aracılığıyla İstanbul'a ulaşıp İstanbul'u almak istiyorlar.
Osmanlı Devleti'ne son verip burayı artık tamamıyla artık hani e, savaşı tamamıyla bitirmek istiyorlar aslında. İstanbul ele geçince zaten biter.
Hı hı.
Ve e, bu boğazlar aracılığıyla da Ruslara yardım götürmek istiyorlar. Şimdi bu noktalardan girecekler. İngiltere ve Fransa, Fransız gemileri bu noktalardan girecekler. Fakat burada biz o meşhur Nusret Mayın gemisini görüyoruz. Nusret Mayın gemisi e, Boğaz'ın sularını gece, gecenin bir yarısı o e, İngiliz gemilerinin o yoğun projektörlerinin altında gizli gizli ışık yakmadan buralara e, mayınları döşüyor ve sabah kalktıklarında İngilizler büyük sürprizle karşılaşıyor ve e, İngilizlerin tüm gemileri yanıyor. E, bakıyorlar ki İngilizler denizden geçemiyorlar. Denizdeki başarısızlık e, onlara yetiyor aslında. Ne yapalım, ne yapalım diyorlar. Biz en iyisi karadan çıkartma yapalım. Deniz savaşı bittikten sonra karaya çıkartma yapıyorlar. Bu noktada da Mustafa Kemal'in akıllı davranmasını görüyoruz. Conkbayırı, Anafartalar ve Arıburnu'nda e, bu noktaları zaten iyi biliyordu. Hangi savaşta biliyordu arkadaşlar? Balkan.
Balkan Savaşları'nda öğrenmişti.
Balkan, evet, Balkan Savaşları'nda zaten şu coğrafyayı iyice e, bellemişti, iyi öğrendiği için bu noktalarda stratejik hareketlerde bulunarak savaşın daha seyrini değiştiriyor ve daha iyi e, yönlendirmeyi sağlıyor. İngiltere ve Fransa'nın boğazları alıp Osmanlı'yı saf dışı bırakarak Ruslara yardım götürmek istediğini söylemiştik. Sonuç, Osmanlı başarılı oldu. Önce deniz, sonra kara savaşlarında düşman yenilgiye uğradı. Mustafa Kemal, Anafartalar, Conkbayırı, Kireçtepe, Alçıtepe, Arıburnu'nda efsaneleşti. Yani Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal olduğu savaştır Çanakkale.
Artık adını herkes duyuyor.
Evet. E, bu esnada Çarlık Rusyası yıkıldı. Rusya bin dokuz yüz on yedi Brest-Litovsk Anlaşması'yla savaştan çekildi. Yani İtilaf devletlerinden e, birisi düşmüş oldu.
Hı hı.
Peki bu savaşın önemi nedir? Mustafa Kemal dünya tarafından tanındı. En çok can kaybı, kaybının yaşandığı cephe oldu. İtilaf devletleri ilk kez yenildi ve Osmanlı'nın başarılı olduğu tek cephedir. Çanakkale cephesi bu anlamda önemli. Geliyorum İran, Irak yani Basra cephesine. Amaç İngilizlerin Irak petrollerini almak ve sömürge yollarını korumak istemesi. Sonuçsa İngilizler Basra'ya asker çıkartıyorlar. Ancak Selman'ı Pak muharebelerinde durdurulan İngilizler Kuttül Amare'de yenilgiye uğratılıyorlar. yirmi dokuz Nisan. Komutanları Townsend esir alınıyor ve ardından İngilizlere yardım gelince de Bağdat, Musul ve Kerkük İngilizlerin eline geçiyor.
Geçiyor.
Peki bu noktalarda neler var? Üç noktanın da önemi petrol yataklarının olması.
Petrol. Hı hı.
Suriye-Filistin cephemizin e, amaçları, amacına baktığımızda Kanal cephesinin devamı aslında yine İngilizlerin e, İngilizler Osmanlı'yı petrollerden uzaklaştırmak için açılıyor. Araplarla birlik oluyor İngilizler bu savaşta, bu cephede özür dilerim. Osmanlı'yı mağlup ediyor ve bu cephede anlaşılıyor ki İslamcılık fikri önemini kaybediyor. İslamcılık neydi? Hemen bunu da hatırlayalım. Ee, İslamiyet'i benimsemiş tüm insanları aslında bir arada toplamaktı. Bu e, Osmanlı'yı kurtarma çalışmalarından biriydi.
Hı hı.
Hicaz-Yemen cephesine baktığımızda amaç İngilizlerin Hindistan'a giden sömürge yollarını güvende tutmak için açıldı. E, İngilizler zaten boş adam değiller, biliyorlar hani bu kadar e, etkinin neden olduğu e, sebepleri. E, ve Almanya'nın özellikle İngilizlerin sömürgelerine göz diktiğinin farkındalar ve onlar da korumaya çalışıyor doğal olarak. Sonuç olarak Mekke ve Medine İngilizlerin eline geçti. Osmanlı buraları da kaybetmiş oluyor.
Kaybetti buraları.
Galiçya, Romanya ve Makedonya cephelerine baktığımızda da buralar yardımcı kuvvetler gönderiyor Osmanlı Devleti. Osmanlı müttefiki olan devletlere yardım etmek için bu cepheleri açıyor. Sonuç, buralara asker yolluyor fakat Osmanlı toprakları dışında açılan cephe olduğu için çok da etkisi olmuyor. Evet, geldim Osmanlı Devleti'nin bu savaştan, Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilme nedenlerine. Bir kere Bulgaristan savaştan çekilince Almanya ile bir kara bağlantısı, kara sınırı kalmıyor.
Hı hı.
Yani e, bir sınır kalmadığı için kendisine takviye birlik gönderilemiyor. Bu durum onun işine yaramaz. Osmanlı'yı savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticileri işte Enver Paşalar. Yurt dışına kaçması, savaştığımız cephelerde aldığımız ağır mağlubiyetlerin etkisi. Şimdi bir savaş o kadar da kolay bir şey değil. Hani yeniliyorsun, hem can kaybı oluyor hem de mal kaybı oluyor. Topraklar elinden çıkıyor, tazminatlar gidiyor. Ee, senin artık gücün elinden alınıyor.
Çok yara almış oluyorsun.
Tabii ki çok yara almış oluyorsun. O yüzden e, mağlubiyetler e, savaştan çekilmesine bir diğer etken. Wilson ilkelerine olan inancımız. Wilson ilkelerinde şöyle bir şey geçiyor. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak talep etmeyecek diye. İşte Osmanlı da buna güveniyor. Hani eğer yenilirsek bile topraklarımız en azından elimizden gitmez diye düşünüyorlar ve e, bu nedenlerle çekiliyorlar. Peki geldim Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına. Bir kere İtilaf Devletleri savaşı kazandı.
Hı hı.
Hangileriydi bunlar? İngiltere ve Fransa'nın başı çektiği o büyük grup. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Maalesef savaşın en kötü tarafı.
Evet.
Osmanlı, Avusturya, Macaristan, Çarlık Rusya gibi çok uluslu devletler yıkıldı. Yerine Türkiye, Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya gibi milli devletler kuruldu. Yani e, kendi e, milletinden oluşan o millilik ortaya çıktı. Uluslararası barışı korumak amacıyla Milletler Cemiyeti yine e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu.
Sömürgecilik manda ve himaye adı altında devam etti. Yani sömürgeciliği tam bitiremiyoruz.
Daha bitmiyor.
<laughs> Yeni bir isimle cereyan ediyor, manda ve himaye. Yenilen devletlerle imzalanan ağır anlaşmalar yeni savaşlara e, sebebiyet verdi ki Kurtuluş Savaşı bu <laughs> bizim için en önemlilerinden. İkinci Dünya Savaşı gibi. İngiltere'de hükümet değişikliği oldu. Hatta bu savaştan en çok payı da aslında İngiltere elde etti. Rusya'da sosyalizm, İtalya'da faşizm, Almanya'da nazizm gibi yönetimler gelmeye başladı. Ve bu savaşla birlikte ilk kez dünya tarihinde uçak, denizaltı, zehirli gazlar, zırhlı araçlar kullanıldı arkadaşlar.
<laughs> Kullanıldı.
Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın da sonuçları bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.